İkinci temel mit de küçük parayla yatırım yapılmaz. Hocam 50 lirayla 100 lirayla ne olur cümlesi. İşin gerçeği aslında şu ki bugün baktığınızda büyük yatırımlar hep küçük paralarla başladı. Geçen Forbes dergisine baktım. Forbes 400'ün içerisinde yaklaşık olarak yani 400 tane dünyanın en büyük milyarderinin %70-73 arasındaki bir baremde gerçekten sıfırdan böyle küçük paralarla zengin olduklarını anlatıyor. Bunların %20, %5'i ise tamamen sıfır. Yani herhangi bir diğerleri gibi küçük bir miras da kalmamış. Tamamen sıfırdan kendi güçleriyle o güne geldiklerinin hikayelerini anlatıyordu. Yani bu adamların %27'si büyük paralardan yatırımlar oluşturmuş. Kalan %73'ü bir, işte dediğim gibi %20'si sıfırdan başlıyor. İşte kalıyor %50'si de yaklaşık olarak hepsi az bir parayla ne yapmış? Küçükten dünyanın en zengin o Forbes 400'ün içine girmiş kişiler haline gelmiş.